Sabır sabır da nereye kadar sabır dediğini duyar gibiyim. Her şeyin bir olma zamanı var. Güneşin erken doğması için dua etsen de güneş vaktinde doğar. Senin için en uygun zamanda kavuşacaksın istediğine. Sadece biraz daha sabır. Çok günah işledim, Allah beni affetmez diye sakın üzülme. Ama Allah nasıl olsa affeder diye de rahat davranma. Rabbimiz tüm günahlarımızı affeder. Sen samimi bir şekilde tövbe et ve Allah'a yönel. Yönel ki Allah samimiyetini kalbinde görsün. Sabır sabır da nereye kadar sabır dediğini duyar gibiyim. Her şeyin bir olma zamanı var. Güneşin erken doğması için dua etsen de güneş vaktinde doğar. Senin için en uygun zamanda kavuşacaksın istediğine. Sadece biraz daha sabır. Çok günah işledim, Allah beni affetmez diye sakın üzülme. Ama Allah nasıl olsa affeder diye de rahat davranma. Rabbimiz tüm günahlarımızı affeder. Sen samimi bir şekilde tövbe et ve Allah'a yönel. Yönel ki Allah samimiyetini kalbinde görsün.